Merhaba güzel ruhlar. Unio Mystica, Unimystic Wayfarer kanalıma hoş geldiniz. Kısaca bu haftanın bir değerlendirmesini yapalım istedim ki yolculukta minik bir ışık olabilsin. Bugün on dokuz Ocak yani Merkür Jüpiter'le Venüs Neptün'le açı yapıyor ve Venüs'ün açısal etkisiyle ilişkilerde hayal kırıklığı, sis perdesinin aralanması, kafanda idealize ettiğin, hayal ettiğin portreyle yaşamındaki gerçek kişilerin ikisinin birbirine ne kadar klik ettiğinin, ne kadar bu iki profilin oturduğunun ve ne kadar oturmadığının farkına varma, maddi sıkışıklıklar, kararsızlıklar, keyifsizlikler, baskılar, hepsi olabilecek, tetiklenebilecek, sıkışık enerjili, boğulma etkili birkaç günün içindeyiz. Bugünden başlayarak on dokuz Ocak böyle bir gün. Ve bugünün numerolojik değeri on dokuz sıfır bir iki bin yirmi dört sayılarıyla on dokuz. on dokuz enerjili bir gündeyiz. Bir sayısının başlangıç ilerleme etkisiyle, dokuzun manevi gücü şifa etkisiyle, bitiş ardından güçlü bir yeniden başlama ve manevi aydınlanma sembolize ediliyor bu, bu numarayla. Günün enerjisi de, numerolojik enerjisi de bu şekilde. Yarın yirmi Ocak'ta yani Güneş Plüto kavuşumu var. Güneş ve Plüto kavuşumu ve bu kavuşum büyük bir dönüşüm müjdeliyor. Ee, dönüşüm enerjisiyle bir döngü kapanıyor. Bir devrin kapanıp yenisinin açıldığını müjdeleyen bir kavuşum bu. Güneş Kova burcuna geçecek. Ee, bu tabii yirmi birinde olacak ve yeni döngü uğurla gelsin. Bunu diliyorum. Güneş ego, benlik, Plütonsa dönüşüm ve e, bu dönüşüm güzellikle olmazsa da yıkımla, ölümle bile olabilecek. Yani bir ölümden, bir yıkımdan yeni bir doğum, yeni bir başlangıç yaratabilecek güçlü sarsıntıları olan bir dönüşüm.
Egonun ölümü, benliğin dönüşümü, bu kavuşum bunun da müjdecisi ve benliğinde karanlık gölge yanlarını sana aynalar ve artık sana yol göstermeyen, hizmet etmeyen bütün gölgelerinden, egonun oyunlarından, karanlık yönlerinden kurtulmanı sağlar senin. Senin karanlığından aydınlığa, ışığa çıkışındır. Ego ölümündür. Egonun e, ölü, egonun egonu öldürmen ve tekrar yeni bir sen ortaya çıkmasıdır. Egosundan arınan. Hiçbir zaman egondan, nefsinden tam sıyrılamazsın ama olabildiğince diyelim. Ee, bazen e, bu karanlığını aydınlığa çevirme başına vura vura olur. Plüto yıkımla dönüştürür. Bu ruhsal ilişkilerdeki karşındaki ayna etkisi gibi sancılı ağır bir kabuldür. Gölge yanlarını görmek, karanlıklarını görmek. İnsanın kendi gölgelerini, karanlık taraflarını görmesi ve yüzleşmesi her zaman ağırdır. Ama onları öldürdükçe kendi ışığına kavuşmak vardır işin ucunda ve Plüton da anka kuşu gibi yeniden doğabilmen için karanlıklarını, işe yaramayanlarını kül eder ama ışıkla da içsel ışığına seni kavuşturarak yeni bir sen var eder. Senden yeni bir sen çıkartır. Işıkla birlikte, daha ışıklı bir şekilde. Dramatik, sancılı bir doğumla finansal ve ruhsal büyümen için şahane fırsatlarla yeniden doğuşun başlar. Sadece bireysel değil, Plüton enerjisinin e, kolektif toplumsal olaylarda da sert etkisi çok hissedilir. Plüton'un yörüngesinde Güneş etrafındaki turunu tamamlaması iki yüz kırk sekiz yıl sürer ve bir burçta on dört yirmi dört yıl aralığında kalır. Ağır hareketli bir gezegendir Plüto ve etki süresi de çok uzundur. yirmi Ocak Güneş-Plüto kavuşumu var. Ee, ve yirmi bir Ocak'ta Plüto iki bin sekizden beri olduğu Oğlak Burcu'ndan Kova Burcu'na geçiyor. Ve Kova Burcu'nun yönettiği tüm konularda etki altında olacak bu dönemde yirmi birinden başlayarak. Önümüzdeki yirmi yirmi iki yıllık süreçte iki bin kırk dörde dek Plüto Kova seyriyle insanlığı etkileyen ve e, hem seni hem insanlığı etkileyen dönüşümler yaşayacaksın. Dönüşümler Plüto'da krizle, kaosla gelir, sancıyla gelir dedik. İsyanlar, ayaklanmalar, toplumsal e, değişimler, dönüşümler, teknolojik çökmeler, devrimler izleyecek bu dönemi.
Teknoloji ve yapay buluşlar, yapay zekada, teknolojide, yapay zekada, buluşlarda, astronomide, uzayda, uzay alanında, uzaysal alanda, iklimsel alanda, yönetim şekillerinde, özgürlük eşitliğe dayalı sistemlere dönüşmede, evrilmede büyük etki görülecek. Bireysel anlamdaysa Kova burcunun yönettiği evlerde değişip dönüşeceksin. Plüton mitolojide Hades'tir, yeraltının efendisidir ve yeryüzünde de karanlık yönleri, tabuları, gizli işleri, karanlık yönleri, mafyayı, yeraltını yani madenleri, depremi, yer toprak kaymalarını, seli de sembolize eder. Ama bir yandan da korku, hırs, takıntılarınla, derinlerdeki kendi karanlığınla yüzleşerek doğum sancısıyla yeni bir sen doğacaksın dedik bir ışıkla bu süreçte. Yıkımla kıyam var sana. Önce yıkılacaksın ki kıyamın olsun, ayağa kalkman olsun. Yıkımla ayağa kalkacaksın. Düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye korkma. Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden iyi olmadığını der ya Şems. Bu Pluto Kova enerjisine çok uyumlanan bir sözdür. Bütün fırtınalar hayatını bozmak için gelmez. Bazıları yolunu temizlemek için gelir. Her şey zehirdir, önemli olan dozdur. yirmi birine kadar kendinle yüzleşme, korkularının, hırslarının, tutkularının açığa çıkması çok olası dedik. yirmi birinde ise Pluto Kova dönemiyle bir devir kapanıp yıkımla yeniden doğum, dönüşüm başlıyor. Küllerinden doğacaksın. Hem sen hem dünya küllerinden doğacak. Sistemler değiş, sistemsel değişimler, sistemlerdeki değişimler makrodan mikroya da yansıyacak. Bu sistemsel değişimleri bedensel değişimlerle birlikte yakalayacaksın. Hem dünyan hem bedenin, mabedin resetlenecek. Daha sonra yirmi beş Ocak'ta Aslan Dolunay'ı var. Bu dolunay yirmi sekiz Ekim'de yaşanan ay tutulmasının etkili olduğu alanları tekrar tetikleyecek. Plüton etkili dolunayın sert ve zorlayıcı olacağı öngörülür ama enerjini, ışığını yüksek tut. Dua, ritüel, olumlama, namaz, meditasyon, Çeşitli mantralar, ritüeller, hepsini sana ne iyi geliyorsa bunları zikir, hepsini yapabilirsin. Dolunay ilişkilerde de gizlerin, gizli kalan yönlerin açığa çıkmasını, aydınlanmasını sağlar. Perdeleri aralar, netleştirir. Ee, bu arada bütünsele, bütüne yansıyacak olan, kolektifte görülecek, toplumsal bazda görülecek e, bazı felaket senaryoları duyabilirsin. Duyduğun korku, endişe hikayelerini çok dikkate alma. Yine aynı şeyi konuşacağız. Çünkü sen ışığın tarafındasın. Yükselt ve yay ışığını. Bir ol, bütünle bir arada bir ol ve ışığı yükselt. Ruhsal ilişkilerde karanlık yönün, gölgelerin aydınlanması olası. Yıkımlar, kavgalar, eğer ayrılık dönemi ise uzaklıklar yine olası. Ama hep seni en iyi versiyonuna evirmek için bu. Senden yıkımla yepyeni bir sen çıkarmak için. Işığına güven, düşme yeter. Anka kuşusun, küllerinden yine doğacaksın. Daha büyük bir ışıkla parlayacaksın. Bütün bunların ışığını yükseltmek için gelen, birlikte çok büyük bir ışıksal, e, iyinin yönünde çok büyük bir enerjisel, ışıksal yükseliş yaşatacağını bilerek, buna güvenerek olumlu da kal. Işığına güven, düşme yeter. Hepinize Plüto gücüyle sağlam, güçlü, ışığınızı doğuracağınız şahane bir hafta diliyorum. Yeniden görüşene dek güçlü kalın, yüksek kalın, pozitifte ve iyilikte kalın, ışıkta ve aşkta kalın. Hoşça kalın.